Azerbaycan mı yoksa İran mı?
Bölüm 10. Tüm insanların imparatoru Kazığı. Temuçin'e ilk baş kaldıran ise kan kardeşi Camuka'ydı. Temuçin, 1206'da kendisine bağlanmış olan bütün boyları bir araya getirerek büyük bir kurultay topladı. Tüm göçebe konfederasyonları birleştiren Temuçin tek bir ulus yarattı ve bu ulusa Moğol Ulusu adını verdi. Artık o Moğolların salt efendisiydi. Kurultayın en önemli kararı Temuçin'in daha önce aldığı Kaan sanına ek olarak Cengiz sanını almasıdır. Bu tarihten sonra kendisine Cengiz Kağan ya da Cengiz Han diye söylenmesini istemiştir. Aslında bu o dönemin söyleyişiyle Çingiz Kan biçimindeydi ve Temuçin bu sırada 44 yaşında bulunuyordu. O artık Cengiz Han'dı. Moğol İmparatorluğu bir devlet olarak gerçek oluşumunu ancak Uygurların tam katılımı ile sağlamıştır. Moğol İmparatorluğu'nun ilk öğretmenleri ve ilk memurları Uygurlar olmuştur. Uygurlar yerleşik yaşama geçmişler, edebiyat ve sanat açısından olduğu kadar ticaret açısından da parlak bir uygarlığa sahiplerdi. Bu nedenle bir devlet yönetimi için ne gerekiyorsa onu biliyor ve uyguluyorlardı. Cengiz Han zamanında bugünkü Çin sahasında 3 devlet vardı. Tangut Krallığı, kuzeyde Jin Hanedanı ve güneyde Sung Hanedanı. Kansu bölgesinde yaşayan Tibet ırkından ve Budist dininden olan Tangutlarla 1207'de yaptığı savaş, Cengiz Han'ın yerleşik ve uygar bir ulusa karşı yaptığı ilk sefer oldu. Aşamadıkları surların önüne yerleşmiş olan Moğollar, Tangutlara kentin tüm kedileri ve kuşları karşılığında kuşatmayı kaldırmayı önerdi. Bu denli önemsiz bir koşul karşısında şaşıran Tangutlar bunu yerine getirdi. Fakat Moğollar kedilerin kuyruklarına ve kuşların bacaklarına kıtık parçaları bağlamıştı. Ateşe verip hayvanları saldılar. Korkmuş ve alevler içerisindeki hayvanlar hemen yuvaları ve sepetlerine dönüp ambar ve mahzenleri ateşe verdiler. Böylece Cengiz Han, Tangutların direncini oldukça tuhaf bir kurnazlık sayesinde kırmış oldu. Ve 1209'da Tangut Krallığı tarihe gömüldü. Daha sonra Jin ve Sung hanedanlarını da kendisine tabi eden Cengiz Han, 1112 yılının sonbaharında Pekin'e bir saldırı düzenleme kararı almıştı. Moğol yurtlarında hiç kimse Pekin Sarayı'nda Cengiz Han'ın büyük dedesi Ambakay Han'ın uğradığı işkence ve aşağılamayı unutmamıştı. Ancak çarpışma sırasında ok ile yaralanınca saldırıya ara verilmişti. Ertesi yıl tekrar Pekin'e giden Moğollar hayatlarında o güne kadar görmedikleri bir şey görmüşlerdi. Deniz. Cengiz Han haritasını çıkarttırıp yeniden saldırmıştı Pekin'e. 3 yıl devam eden kanlı savaşın sonunda Pekin fethedilmişti.
Moğollar kentte insanlık tarihinin en büyük yağmalarından birini yapmışlardı. Batılı kaynaklarda o dönemde kentte bulunan batılı diplomatlar ve gezginler şunları yazacaktı. Kemikten oluşmuş dağlar yükseliyordu kentin meydanlarında, sokaklardan nehir gibi kan akıyordu. Her yer kanla ıslanmış, sokaklar kaygan hale gelmişti. İnsanların eti sokaklarda paramparça ediliyordu. Devamında Çin fethedildi. Cengiz Han artık komşuları ve düşmanları tarafından korkulan bir imparatordu. Daha sonra Cengiz Han, Harezmşahlar Devleti'ni de istila etti. Moğollar ilk kez Celaleddin Harezmşah'a yenilmişlerdi. Ancak ordunun başına geçen Cengiz Han, İndus Savaşı'nda Harezmşahları tamamen yok etti. Tangutların isyanı üzerine Cengiz Han, onlar üzerine sefer hazırlıklarına başladı. Sefere yanında eşlerinden Yesü ile birlikte çıktı. Av sırasında attan düştü. Karın bölgesinde çok önemli ağrıları vardı ve ateşi çok yüksekti. Telaşlanan Yesü, kazayı ve Cengiz Han'ın rahatsızlığını haber vermek için oğullarını ve komutanlarını topladı. Seferin ertelenmesi önerisi kabul edildi. Tam toplanıp gidilecekken Cengiz Han,
Eğer geri çekilirsek Tangutlar korktuğumuzu düşünür.
diyerek karşı çıktı. Sorunu diplomasi yoluyla çözmek için Tangut kralına bir elçi gönderildi. Kral ise
Moğollar savaşmak istiyorlarsa gelsinler boy ölçüşelim. Altın, gümüş ve ipek istiyorlarsa almak için ilerlesinler.
diye yanıt gönderdi. Yüksek ateşten bitkin bir durumda olan Cengiz Han,
Ölmem gerekse bile artık geri çekilemeyiz.
dedi ve Moğollar saldırıya geçti. Cengiz Han, Lipuan dağlarında gizli bir vadiye götürülerek ve şifalı bitkiler ile sağaltılmaya çalışıldı. Öbür taraftan Moğol ordusu bölgeyi öyle kötü yıkıp yağmalamıştı ki Tangut kralı barış istemek zorunda kalmıştı. Ama artık çok geçti. Artık vakit gelmişti. Cengiz Han'ın ölümü yaklaşıyordu. Gerçeği saklamak çok da olanaklı olamamıştır. Ancak bu haberin dışarı sızmaması gerekiyordu. Cengiz Han
Ölümümü kimsenin öğrenmesine izin vermeyin. Hiçbir zaman ağlamayın ve yas tutmayın. Böylece düşmanlarımızın hiçbir şeyden haberi olmaz. Tangutlu yöneticiler ve halk belirlenen zamanda kenti terk ettiklerinde hepsini yok edin.
demiştir. Sonrasında Tangut kralı öldürülmüş, Yinchuan kenti yağmalanmış, hükümdar mezarları açılmış ve halkı tümüyle ortadan kaldırılmıştı. Bu yüzdendir ki kaynaklarda bundan sonra Tangutlar hakkında bir bilgiye rastlanılmamaktadır. Böylece Cengiz Han'ın emri yerine getirilmişti. Cengiz Han, 1227 yılının Ağustos ayının ortalarında ölmüştür. Neden öldüğü tam olarak bilinmemektedir. Ölüm nedeniyle ilgili çeşitli söylentiler vardır. Ancak ölmeden önce şöyle bir emir verdiği rivayet edilir.
Beni kimsenin bilmediği bir yere gömün. Beni gömenleri öldürün. Onları öldürenleri de öldürün. Ki hiçbir zaman mezarımın nerede olduğu bilinmesin.
Cengiz Han'ın mezarı bütün arkeolojik arama ve çalışmalara karşın hala bulunamamıştır. Cengiz Han'ın fiziksel görünümü hakkında kendisine yollanan Song elçisi Çinli General Meng Hung ve onu Horasan'da görmüş olan insanlardan bilgi alan İranlı tarihçi Cüzcani'nin anlattıkları dışında hiçbir bilgi yoktur. Cüzcani, Han'ı yapılı, beyaz saçlı ve kedi gözleri olan biri olarak tasvir eder. Cengiz Han'ın düşmanlarına ve kendisine ihanet edenlere karşı acımasız ve sert bir tavır sergilerken kendisine sadakat gösterenleri de o derecede mükafatlandırdığı görülmektedir. Küçük yaştan itibaren zorluklar ve yok olma tehlikesi içinde yaşamış, bu nedenle kendine yardım eden herkesi kardeşi ve babası gibi görmüş ve davranmıştır. En karakteristik vasıflarından biri de hainlere karşı duyduğu nefretti. Kötü duruma düşen efendilerine ihanet ederek kendisine yaranacaklarını sananları derhal idam ettirir, düşmanı olan hükümdarlara sonuna kadar sadık kalanları da hizmetine alarak mükafatlandırmıştır. Camukan'ı teslim eden 5 arkadaşının da akıbeti felaket olmuş.
Öz hanlarına ihanet edenleri bütün nesilleriyle yok edin.
Emrini vererek onları infaz ettirmiştir. Cengiz Han, insanları seçme ve onların yeteneklerini ortaya çıkarma konusunda da oldukça başarılıydı. Ölene kadar 21 yıl boyunca kimse onun hükümdarlığını sorgulamadı. Düşmanı olmayanlara karşı da oldukça lütufkardı. Her tür eğlenceyi çok severdi. Avlanmak ve ayak topundan da çok keyif alırdı. İçki içmekle birlikte ayda yalnızca 3 kere sarhoş olunmasını öneriyordu. Lüks giysilere ve gösterişe meraklı değildi. Her türlü görkemli ünvanı reddetti. Uygurların verdiği şatafatlı ünvanları kullanmak istemedi. İranlı bir katibin onu tanıtmak için kullandığı süslü ifadeleri gülünç ve çirkin buldu. Cüveyni ve Makrizi, onun eğitimli kişiler ve her dinden din adamlarına saygı duyduğunu, aralarında bir ayrım yapılmasını yasakladığını anlatmaktadırlar. 13. yüzyılın keşiş seyyahlarından Plano Carpini, Moğolların yaşadığı yerlere giderek Cengiz Han hakkında edindiği bilgileri raporlaştırmıştı. Cengiz'in savaş esnasındaki kararlılığı hakkında bilgiler sunan Carpini, Cengiz'in Kıtaylarla mücadelesinde ordusunun tüm yiyecekleri bitmesine rağmen saldırılarını sürdürdüğünü ifade eder. Öyle ki Carpini'nin aktardığına göre askerlerinin yiyecek bir şeyleri kalmaması üzerine Cengiz Han her 10 kişiden birinin kesilip diğer askerlere yiyecek olarak verilmesini dahi emretmişti. Moğolların askeri gücünün altında Türkler yatıyordu. Ordusunun büyük kısmı devlet idarecileri hep Türktü.
Bundan dolayı da Moğol İmparatorluğu'nun resmi devlet dili Türkçeydi. Ayrıca Moğolca da konuşuluyordu. Farsça şiirler okurlardı birbirlerine. Her Moğol askeri savaşa giderken birkaç atla giderdi. Yorulduklarında ise atın şah damarına pipet saplar ve kanlarını içtikleri rivayet olunur. İşte bu yüzdendir ki Moğollar neredeyse tüm savaşlarını kazanmış, etraflarına korku salmış ve diğer milletlerin korktukları biri haline gelmişlerdi. Cengiz Han'ın imgesi, askeri harekatları sırasında sorumlu tutulduğu kıyımlar ve kültürel hazinelerin yerle bir edilişi gibi nedenlerden dolayı özellikle İslam dünyasında iyi değildir. Dönemin İran ve Arap kaynakları cani ve kana susamış bir adam portresi çizer. Kimi kaynaklara göre Cengiz Han'ın fetihlerinin yaklaşık olarak 40 milyon insanın ölümüne neden olduğu tahmin edilmektedir. Bu, o zamanki dünya nüfusunun %11'ine denk gelmekteydi. Sadece damadının öldürülmesinden sonra Cengiz Han, Harezmşah İmparatorluğu'na saldırmış ve İran nüfusunun 3/4'ünü öldürmüş olduğu tahmin edilmektedir. Nişapur'da intikam almak için 1 milyondan fazla insan öldürdüğü düşünülmektedir. Ancak onun büyük bir asker olarak ün kazanmasının temelinde o güne kadar birbirleriyle savaşmaktan başka bir şey yapmayan Moğol boylarını bir araya getirmesi yatmaktadır. Tüm askeri seferleri sağlam bir hazırlıktan sonra yöneten Cengiz Han'ın büyük bir asker olarak ün kazanmasının bir diğer önemli nedeni, kurduğu posta örgütü ve casus ağı ile haber alma sanatına verdiği büyük değerdi. Cengiz Han, koyduğu kuralları Yasa adını verdiği yasalarla metinleştirdi ve o öldükten sonra bile Japon denizinden Polonya içlerine ve Macar ovalarına kadar Çin, İran, Rusya içinde olmak üzere birçok ülke Cengiz Han Yasası adı verilen bu kurallara göre yönetildi. Dünya harp tarihinin en büyük ismi olan Cengiz Han, Uygur yazısını kullandı ve onun ardılları döneminde bile Uygurca diplomatik yazışmalarda kullanılan bir dil olarak bürokraside yerini korudu. Devletin oluşmasında Uygur devlet adamlarını, yazmanlarını, sanat ve bilim adamlarını danışmanı olarak kullandı, onlardan yaşamın her alanında yararlandı. Cengiz Han, imparatorluğunu Orta Asya'da yaşayan halkların desteği ile kurdu. Onlardan destek alarak olağanüstü bir imparatorluk inşa etti. Cengiz Han ve onun ardıllarının olmadığı bir modern devir Orta Asya Türk halklarının tarihi yazmak olanaklı değildir. Bu nedenle Cengiz Han, Moğollar için olduğu kadar Uygurlar, Tatarlar, Nogaylar, Özbekler ve Kazaklar için de ortak değerdir. Emir Timur'dan Uzun Hasan'a, hatta Şah İsmail Safevi'nin bile örnek aldığı, tüm insanların imparatoru Cengiz Han, yalnızca Moğolistan ve Çin'in sahiplendiği bir tarihi miras değil, tüm Avrasya güzergahındaki birçok ulus için ortak değer konumundadır.
Türkler savaşmaya başlarsa şeytanı cehennemde esir alır.